Herkese merhaba. Bugün birçoklarının en sevdiği kavram, aşk. Bununla ilgili de Yunus'tan en sevilen beyitlerden birini seçtim. Ey aşıklar, ey aşıklar, mezhebi din aşktır bana. Gördü gözüm dost yüzünü, yas kamu düğündür bana, diyor. Evet, başlayalım. Ey aşıklar, ey aşıklar. Birilerine sesleniyor. Birden fazla aşık var demek ki. Mezhebi din aşktır bana dediğine göre bir aşıklar grubu var. Bunlar hep beraber bir araya geliyorlar. Bir mezhep oluyorlar. Burada aşk mezhebi denen kavramdan bahsediyoruz aslında. Ahmet Gazali'den, onun üzerinden Mevlana'dan Yunus'a kadar ulaşmış olan bir din anlayışı. Şimdi tabii mezhebi din aşktır bana derken ben dinsiz imansızım demiş değil ya da dinden çıktım demiyor. Ya da Müslüman değilim demiyor. Daha önceki videolarımda özellikle tasavvuf nedir videosunda bu zahir batın ikiliğinden bahsetmiştim. Ve tasavvufun şeriatın içsel yönü, gizli yönü, kişinin kendine bakan yönü olmasından bahsetmiştim. Burada da böyle bir şey var aslında. Öyle bir mezhep ki bu. Sadece bazılarına ait bir mezhep. Yani aslında avama ait değil, halkın geneline ait değil, havasa ait, has olanlara, seçilmiş olanlara ait. Aşıklar işte böyle kişiler. Birbirlerini anlayabilirler, birbirlerini tanıyabilirler. Ama onları başkaları tanıyamayabilir. Görünmez, bilinmezdirler bir yandan da. Fakat birbirlerini bilirler. Ve bu aynı zamanda onların dinidir. Yani aslında yoludur. Bugünkü din gibi bir kavramdan da bahsetmiyoruz tabii ki bu aslında onların manevi yoludur. İmanın temelinde olan bir şeyden bahsediyor bir taraftan da. Fakat ey aşıklar diyor, değil mi? Kime sesleniyor? Her zaman özellikle Yunus şiirinde bakılması gereken en temel şeylerden biri kime sesleniyor? Çünkü Yunus'un çok ilginç bir tarafı var. Bir ona bir ona seslenebiliyor. Bir dönüyor kendine sesleniyor, dönüyor Allah'a sesleniyor, dönüyor aşıklara sesleniyor, sonra dönüyor Sofu'ya sesleniyor. Sofu'yla ilgili de bir bölüm çekeceğim. Böyle burada da kendinden olanlara, kendini anlayacak olanlara sesleniyor. Peki şimdi bir sonraki kısım biraz zorlu. Gördü gözüm dost yüzünü. Burada öncelikle dost kavramını açmak lazım. Değil mi? Dost, işte Alevi türkülerinden de bildiğimiz bir sözcüktür. Oldukça Türkçe, <laughs> tabii dost'tan geliyor Farsça'da ama artık Türkçeleşmiş bir sözcük. Ve aslında Allah'la kul arasındaki ilişkinin bir sevgi ilişkisi olduğunu yine tasavvuf nedir videosunda bahsettiğim şekilde bize hatırlatan bir söz. Aslında dost dediğimiz şey veli. Çoğulu evliya. Biz bugün evliyayı tekil gibi kullanıyoruz ama veli de velayetten geliyor. O da tevella, mesela Alevilikte, Şiilikte tevella olarak bilinen kavramla aynı kökten geliyor. Yani sevmek aslında. Allah dostu olan kişi veli. Demek ki burada değil mi dostluk, biz evliya diyoruz işte değil mi? Onlar evliyanın seçilmiş olmadığını kim söyleyebilir zaten? Demek ki aşık olmakla evliya olmak arasında aslında buradan bir bağ kuruluyor ve bir dostluk ilişkisi. Herkese nasip olmayan bir dostluk ilişkisi. Peki ama bu karşılıklı ilişki nasıl bir şey? Şimdi burada gördü gözüm dost yüzünü diyor. Dostun yüzü mü var? Nasıl oluyor dostun? Değil mi? Allah'ın yüzü mü var? Allah'ı görebiliyor muyuz? Bilebiliyor muyuz? Daha önceki videolarda tekrar tekrar döndüğümüz bir konuydu. Yine tasavvuf nedir videosunda paradokslardan bahsetmiştim. Allah'ın bilinebilirliğiyle bilinemezliği, görünebilirle görünmezliği, aşkınlığıyla içkinliği arasında. Burada da benzer bir şey var. Şimdi kulun Allah'a bilemeyecek ve göremeyecek olmasıyla ilgili Sufilerin en sık zikrettiği söz Araf suresinin 143. ayetinde geçen len terani, beni göremezsin sözü. Bu Allah'ın Hazreti Musa'ya söylediği söz. Sen beni asla göremezsin. Fakat şu dağa bak, eğer o yerinde durabilirse sen de beni görebilirsin buyurdu. Rabbi o dağa tecelli edince onu paramparça etti. Musa da bayılıp düştü. Kendine gelince dedi ki, seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Bu tenzih kelimesi önemli. Allah'ın aşkınlığına yapılan bir vurgu, değil mi? Noksan sıfatlar ne? Kula ait sıfatlardan aslında. Şimdi biz görülebilir olmak da, yüze sahip olmak da kula ait bir sıfat. Tenzih etmemiz gereken Allah bir şey o zaman. Peki oradan, değil mi, Allah'ın asla görülemez ve bilinemez olmasından gördü gözüm dost yüzünüye nasıl geliyorlar? Aslında bu paradoksu nasıl çözüyorlar dersek, öncelikle şunu söylemek lazım. Tenzihten bahsederken Sufilerin vurgu yaptığı ikinci bir şey vardır. Bu da teşbih kavramıdır. Teşbih aslında benzemek, benzetmekten geliyor ve bazı farklı bağlamlarda olumsuz manalara da gelebiliyor. Fakat Allah'ın içkinliğine, Allah'ın bize yakınlığına, bizim ona yakınlığımıza ve onu bilebilmemize, buna da yakin deniyor. Yani içsel bir bilgiyle emin olarak kendimizden ayrı bir bilgi değil, kendi varlığımız olan bir bilgiyle bilmeye aslında yakin deniyor. Böyle bir bilme aslında tenzih değil, değil mi? Daha teşbih, bir ortaklık kurularak bilinebiliyor Allah. Dost olunabiliyor. Bir ortaklık kurularak dost olunabiliyor. Fakat burada işte bir nefis meselesi var. Nefis videosunda da bahsettiğim bir şey var. Söz videosunda da bahsettiğim bir şey var. O da Allah'ı bilirken o aşamada ya da görürken, değil mi? Dizedeki gibi, gördü gözüm dost yüzünüdeki gibi. Görürken o aşamada gören kim? Büyük soru. Gören kim? İşte orada gören artık ben olamam. En azından cüzi varlığım olamaz. Nefsim olamaz. Ben kendi varlığımı başka bir Zeynep'le, başka bir benle, artık belki Zeynep olmayan ama Zeynep'i de içine kapsayan bir benle bilebilirim. Burada birçoğunuzun belki bildiği fena fillah kavramını zikretmek lazım, değil mi? Yani fena makamında, fena mertebesinde orada aslında yerle bir olmak. Yani yerle bir olan şey ne? Benim cüz'i varlığım. Benim melekelerim, yine kula ait noksan sıfatlarım. Burada da belki Neml suresinin 34. ayetini zikretmek lazım. Sufiler sık sık fena fillah'tan bahsederken bu ayete referans verirler. Hükümdarlar bir şehre girdiler mi o şehri harap ederler. Burada hükümdar Allah oluyor tabii, değil mi? Onun varlığı, yani ben eş zamanlı olarak onunla bulunamam sanki benim varlığımın içerisinde. O öyle bir kuvvetle gelecek ki, değil mi? Yerle bir edecek benim cüz'i varlığım zaten. Ona dair en küçük bir bilinç, en küçük bir tecrübe, en küçük bir bilgi aslında beni zaten yerle bir edecek, yok edecek. İşte bu Allah'ı tanımaya dair bir kırıntının beni yerle bir edişine aşk diyorlar. Değil mi? Aşk böyle harap eder, değil mi? Yok eder yani. Fakat hani kara sevda, değil mi? Yani her sevda, o zaman Allah aşkından bahsediyorsak her sevda kara sevda. Ve orada artık kim olduğumu unuturum. Kendimi tanıyamaz hale gelirim. Böyle baktığımız zaman tenzihle teşbih arasında da Paradoks ortadan kalkıyor. Çünkü bilen ve bilinen arasında bir ikilikten söz ediyoruz, değil mi? Ya da bir problem böyle bir problem. Yani ben bilen pozisyonunda olursam, Allah da bilinen pozisyonunda olursa bir ikilik doğar. Vahdet videosu çekeceğim ama şimdilik bu bir dipnot olsun. Bu problem nasıl çözülebilir? Bilen de bilinen de Allah olursa. Dost kendine dost, aşk kendine aşık olursa, değil mi? Bütün bunları beraber düşündüğümüz zaman ben yine mesela ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim sözünü belki zikretmemiz lazım. Orada bilinmek istiyor, değil mi? Bu bilinmeye duyulan Allah'a ait bir arzu diyelim. Yine kula ait bir sözcükle kullanıyorum ama kendini bilmeye, Allah'ın Rab olarak kendisine dair bilgisinden bahsediyoruz. Aşk da böyle bir şey. Allah'tan çıkıyor, Allah'a dönüyor. Bunu unutmamak lazım. Şimdi dönelim. Gördü gözüm dost yüzünü dedi. O zaman gözüm bir teşbih, yüzünü bir teşbih, <laughs> dost bir teşbih, gördü bir teşbih. Ama hepsinin içinde, değil mi? Dost kendi yüzünü bende gördü diye belki bunu çevirmek lazım. Son kısma gelelim. Yas kamu düğündür bana. Kara sevda güzel değil mi anlatıldı? Yani yas ve düğün arasında bir fark yok ki. Çünkü o aşkın kendisinden ben aslında haz alıyorum. O aşkın kendisi benim amacım, hedefim, değil mi? Yani başka bir şeye ulaşmak için o aşkı istemiyorum. Cennet, cehennem için istemiyorum mesela. Ki mezhebi dinden bahsederken biraz bu eleştirilere de arka planda var, değil mi? Bütün ibadetin temelinde ne var mesela? Bununla ilgili bir arka planda var. Demek ki öyle bir aşk ki bu, Allah'ı sadece, değil mi? Sadece Allah'ı istiyorum. Ve bu sadece Allah'ı isteme hali de aslında ne olarak, günlük yaşam içerisinde ne olarak karşımıza çıkıyor? Tevekkül olarak çıkıyor, değil mi? Allah'tan gelen her şeyi kabul etmek ve Allah'tan gelen her şeye rıza göstermek olarak karşımıza çıkıyor. Aşk kişinin kendi benliğini zayıflattığı zaman aslında nefis terbiyesinin belki en ileri aşaması olmuş oluyor. Çünkü orada gerçekten kendiniz için istediğiniz, cüzi benliğiniz için istediğiniz bir şey yok. Dolayısıyla bu dünyanın arzu nesnelerinden, nefis videosunda bahsettiğimiz bu dünyanın arzu nesnelerinden bağınızı kopartmışsınız demek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.